Adamlar ekspertizi bile dolandırmaya kalkmışlar.
İyi dedi ya, ben şuradan bir de yedek anahtar yaptırayım dedi. Allah Allah.
Adamdan arabayı almadan yedek anahtar yaptırıyor.
Adam tabii. Arabayı almadan yedek anahtar yaptırdı. Tamam mı? Tamam. Abi var mı sıkıntı? Yok. Sende var mı sıkıntı? Kuzen? Yok. Hadi gidelim o zaman notere. Abi de yoldan gelmiş. Adam kayınpederine diyor, ben duyuyorum. Diyor ki satış kağıdını imzalamadan ben para göndermem diyor. Oğlum gelen adamları tanıyor musun? Ya bir aracı var dedi. Nasıl aracı var dedi? Uzman çavuş İbrahim diye birisi var dedi.
Arkadaşlar selamünaleyküm. Hepiniz yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün yine Ali abiyle birlikteyiz. <laughs> Ali abiyi tanıyorsunuz zaten. Başından bir dolandırıcılık meselesi geçmiş. Adamlar ekspertizi bile dolandırmaya kalkmışlar. Biz de bunu sizlere aktaralım. Ola ki başınıza gelecek olur. Ya hayatta kimsenin başına gelmesin diyerekten sizleri bilgilendirmek istedik. Hadi bakalım başlıyoruz. Ekspertiz nasıl dolandırılır?
Arkadaşlar merhaba. Beni zaten eski videolardan tanıyorsunuz. 2017 yılında başladığım oto ekspertiz hizmeti sektöründe pandemi dolayısıyla kısa bir ara verdik. O dönemde başka işlerle ilgilendik. Yaklaşık 2,5 aydır yeniden kendi markamızla eksper sektörüne geri döndük.
Hayırlı olsun abi bu arada. Allah utandırmasın inşallah.
Teşekkür ederim. Sağ olsun.
Allah bereketli işler versin. Ali abi kısaca tanıtalım. Daha önce işte Dynobil'deydi. Dynobil'in sahibiydi. Ondan önce Otorapor mu vardı abi?
Ondan sonra otorapor vardı.
Ondan sonra Otorapor vardı. İki tane eksper aldı, işletti, devretti. Şimdi Allah Teala nasip etti. Kendi dükkanını açtı.
Aynen. Sağ ol. Teşekkür ederim kardeşim.
Buyur abi, sendeyiz.
Başımızdan ilginç bir olay geçti. İnsanın bir gafletine gelip herkesin başına gelebilecek bir olay. Aslında bu dolandırıcılık hikayesinin ortasında ben istemeyerek kaldım. Ancak olay şöyle başladı. Halamın oğlu bir gün sabah mesaj attı. Ya böyle böyle benim arabaya müşteri var. Şehir dışından geliyorlar. Nereye gidelim gösterelim diye. Ben de ekspertiz olduğum için direkt beni aradı sordu. 99 model Polo araba. Oğlum nereye gösterecek yani? Götürsün motorcuya, kaportacıya. Ondan sonra ya baktırsın dedi. Yani halaoğlum da bir döviz bürosunda çalışıyor. İzin alma ya da işten çıkma gibi durumlar çok zor oluyor. Eşi de çalışıyor bu arada. Dedim kim götürecek arabayı? Dedi ben çalışıyorum, eşim götürecek. Oğlum dedim, yenge hanım ne işi var sanayide? Dedim ben müsaitim dedim. Ben götürürüm, sıkıntı yok. Sen adamları yolla bana pasla, ben ilgilenirim. Vallahi dedi çok sevinirim. Gittik. Yenge hanımın iş yerinin önüne gelmiş adamlar. Arabada yenge hanımdı. Abi hoş geldiniz falan dedim. Adam böyle bir yüzüme baktı. Hani bu kim diye, dedim ben böyle böyle kuzeniyim. Kendisi dedim çalışıyor, işten izin alamadı. Ben ilgileneceğim. Nereye göstereceksiniz, ne yapacaksanız. Ondan sonra ben ilgileneceğim. En son noter aşamasına geldiğinizde eğer almaya karar verirseniz zaten iş yeri noterin karşısında çağırırız, imzasını atar. Siz arabanızı alırsınız, o parasını alır. Siz de sağ salim gidersiniz yolunuza.
Adamlar nereden geliyor abi bu arada?
Benim kuzenim adamların Trabzon'dan geliyor diye biliyor. Adamlar Eskişehir'den geliyor.
Tam tersi.
Tam hiç alakasız. Bindik arabaya, geldik sanayiye. Ya dedi ben nereye göstereyim bunu? Abi neresini göstereceğim arabayı? Yani ya bir motoruna baktıralım dedi. İyi tamam abi. Yağ kaçakları var mı falan, bunlar benim için önemli dedi. Tamam dedim. Bir arkadaşım var.
Rica ettim, aradım, müsait misin dedim. Lift müsait mi dedim. Müsait dedi. Kendisi tamirci, gittik yanına. Ya dedim sana zahmet bir kaldır arabayı. Sen dedim motorcusun. Bu abiler de şehir dışından gelmiş. Neyi var neyi yok söyle. Abim de bilsin. Ondan sonra bir sıkıntısı varsa onu da söyle. Ben dedim aracıyım, benlik bir şey yok. Lifte kaldırdılar işte yağ kaçaklarını. Ufak bir üfleme var motorda dedi. Şimdi yani motorda ufak bir üfleme deyince ya insanın bir ya üfleme varsa ben almam demesi lazım arabayı.
Evet.
Adam hiçbir şey demiyor. Yağ kaçakları var. İyi tamam bunları da yaptırırız diyor.
Tamam, yağ kaçakları 99 model arabada normal olabilir. Ama üfleme çok normal değil. Duman atma çok normal değil.
Yani hani bir masraf var arabada. Adam bunun hepsini tamam yaptırırız onu diyor. Kayınpederiyle gelmiş. Allah Allah diyorum. Şimdi ben daha önce de araba alıp satıyorum ya. Ulan diyorum bana hiç böyle müşteri rast gelmedi. Hani tamam onu da yaptırırız, bunu da yaptırırız diyen bir müşterim olmadı da.
Bir de sen bu işin göbeğindesin. <laughs> Binlerce exper yaptın, binlerce müşteri gördün, binlerce kavga gördün.
Aynen.
Göbeğinde olduğun halde sana böyle müşteri denk gelmedi.
Böyle kuşkulanmaya başladım. Hani ya Allah Allah diyorum ya şaşırtıcı çünkü yani her şeyi kabul etmesi normal değil. Neyse arkadaş liften indirdi arabayı. Borcumuz ne diye sordu. Arkadaşım dedi yok abi istemez. Ya olur mu öyle şey dedi. Dedim abi tamam bir yemek parası ver. Ondan sonra çıkalım. Bir para verdi. Çıktık. Abi ne yapacağız dedim. Tamam dedi ya. Ben dedi alacağım arabayı.
Boya kaporta bakmadı.
Hiçbir şeye bakmadık. Dedi ben arabayı alacağım. İyi tamam abi dedim. Dedim şuradan benim dükkana gidelim. Dükkan yakın. Ben dedim hava da sıcak. Dedim ben size soğuk bir şey ikram edeyim. Açsanız bir kahvaltı yapalım. Dedi biz kahvaltı yaptık. Dedim o zaman bir soda içelim. Geldik dükkana oturduk burada. Arabanın yedek anahtarı var mı diye sordum. Aradım kuzeni. Var mı yedek anahtarı? Yok dedi. İyi dedi ya ben şuradan bir de yedek anahtar yaptırayım dedi. İyi tamam var mı anahtarcı dedi. Var abi dedim. Gittik benim dükkanın karşısında anahtarcı var. Bir yedek anahtar yaptırdık. 800 lira da para verdi. Allah Allah.
Adam da arabayı almadan yedek anahtar falan yaptırıyor.
Adam tabii. Arabayı almadan yedek anahtar yaptı. Dedim ki 99 model araba yedek anahtarı ne yapacak acaba? Neyse dedim hani tamam ihtiyacıdır.
Kayınpederiyle falan geldiyse, kayınpederi kullanacaksa kılsa mılsa buralara yorulabilir yani.
Belki. Anahtarı yaptırdık. Ücretini ödedi. Dedim abi gidelim mi? Tamam gidelim dedi. Aradım kuzeni biz geliyoruz. Vardık yanına. Birer çay muhabbeti falan. Tamam mı? Tamam. Abi var mı sıkıntı? Yok. Sende var mı sıkıntı? Kuzen? Yok. Hadi gidelim o zaman notere. Abi de yoldan gelmiş.
Evet.
Binsin gitsinler. Vakit öğlen olmadan gitsinler dedi. Noter de kuzenin dükkanın karşısında hemen atladık karşıya. Geçtik notere. Verdik ruhsatı. Şimdi adam kayınpederine diyor ben duyuyorum. Diyor ki satış kağıdını imzalamadan ben para göndermem diyor. Benim kuzen de benim kulağıma diyor. Parayı göndermeden diyor satışı vermeyelim diyor. Allah Allah dedim.
Zaten olması gereken bu. Bir taraf parayı gönderecek, biz satışı vereceğiz normalde.
Şimdi ben bu duruma gelmeden, noter aşamasına gelmeden önce kuzene sordum. Oğlum gelen adamları tanıyor musun? Ya bir aracı var dedi. Nasıl aracı var dedim. Uzman çavuş İbrahim diye birisi var dedi. Dedim. Gelecek adam dedi. Onun komutanıymış dedi. İbrahim'e demiş ki böyle böyle benim bir araba ihtiyacım var.
Bütçemiz de bu kadar. Bana bir araba buluver demiş. İbrahim de sarı sayfalardan gezerken bizim arabayı görüyor. Abi diyor böyle böyle ben Trabzon arıyorum. Uzman çavuşum, komutanıma araba ihtiyacı oldu. Ben de bu araba işiyle haşır neşirim, ilgileniyorum, anlarım az çok arabadan diyor. Senin araba diyor ne olur diyor. 265 bin lira yazıyordu ilanda. 260 bin lira olur demiş. İyi tamam abi demiş, hayırlı olsun.
Direkt.
Sen demiş arabayı ilandan kaldır. Kapora istersen kapora göndereyim demiş. Yok gerek yok demiş. Haloğlu ilandan kaldırıyor. Ya abi bir de fotoğraflarını falan gönderdi. Etrafında çiziği, göçüğü, gamzesi, vuruğu, çarığı bir şey var mı? Ondan sonra net gözüken fotoğraflar varsa bana gönder demiş. Bak benim kuzenim görüp görebileceğim en temiz, en saf kalpli insanlardan bir tanesidir.
Ama döviz bürosunda çalışıyor. Göz açık olması lazım.
Ya işiyle alakalı değil yani manevi olarak gerçekten çok düzgün bir insandır.
Ha, mani var.
Bu da inanmış bunu. Fotoğrafları da WhatsApp'tan gönderiyor. Şimdi işin sonuna geleceğim. Oradaki detayı da orada anlatayım. Neyse noterdeyiz. Verdik ruhsatı. İşlem aldılar. Dedim satış engel bir şey var mı? Yok. E dedim abi satış engel bir şey yokmuş. Ondan sonra bir sıkıntı yok.
MTV'si ödelik. Bütün vergileri ödenek. Hiç sıkıntı yok.
Üstünde ceza yok, haciz yok, işte MTV'si ödenmiş, bir problem yok.
Tertemiz.
Tertemiz.
Ticaret alırız.
Aynen. Dedim ki sen IBAN numarasını gönder. Abi göndersin sana. Kuzen dedi ki parayı dedi İbrahim uzmana gönderecek. Nasıl yani dedim. Ya dedi o üstünden herhalde dedi para yiyecek dedi. Ondan sonra parayı dedi o bize gönderecek. Oğlum olur mu öyle şey dedim.
Anam vallahi.
Abi diyor ki alıcı. Diyor imza atın diyor ben parayı göndereyim. Abi sen parayı kime göndereceksin dedim. İbrahim'e göndereceğim diyordu. Abi dedim ki kuzene sen bu İbrahim'i tanıyor musun? İşte dedi böyle. Kuzenin de çekintisi şu. Komutanı diye biliyor ya. Net söyleyemiyor. Üstünden para yiyecek de hani atıyorum arabayı 260'a hayır gör etmişler. Atıyorum komutanına 277, 270 falan dedi diye düşünüyor. Arada bir 5-10 lira para yiyecek diye satmak istemiyor çocuğu. Ondan dolayı söylemiyor. E işte diyor. Ya dedim bak tanıyor musun tanımıyor musun? E işte diyor. Oğlum ehi mehi yok dedim yani. Tanıyor musun tanımıyor musun?
Araba gidiyor ortada.
Dedi ben tanımıyorum. Noter dedi ki abi dedi bakın bir dolandırıcılık yöntemi var aman durun dedi. Abiye döndüm alıcıya. Abi sen tanıyor musun bu çocuğu? Hayır tanımıyorum dedi. Senin için benim komutan diye tanıtmış kuzenine. Hayır ya dedi ben dedi Eskişehir'de dedi gümrük memurluğunda çalışıyorum dedi. Ne komutanı dedi. Abi bir saniye dedim bir sakin olun. Abi sen işlemi beklet dedim notere. Bir oturun abi şuraya. Dedim abi sen arabayı kaç paraya pazarlık ettin? 150 bin lira dedi.
Anam vallahi.
Sen
Hemen alırız. Biz alalım abi. Hayırlı olsun. Hemen getir.
dedim arabayı kaça dedim satıyorsun dedim.
<laughs>
260 bin lira dedi. Dedim arkadaşlar bakın burada ya biriniz arabanızdan ya da biriniz paranızdan olacaksınız. Kimse hiçbir yere imza atmıyor. Dedim burada bir dolandırılma hikayesi var. Bunun dedim kurbanı olmayacaksınız. Bir durun sakin olun. Nasıl olur ya falan dedi. Adam öyle bir güven vermiş ki sıttık. Benim kuzen adamı satmıyor.
Adam arada para yiyecek. Adamı satmıyor. Yani alıcı abi Eskişehir'den gelmiş. Arabayı gösterdi, motorunu, yedek anahtar yaptırdı. O bana hiçbir şey söylemiyor. Ya bir kuşkulanması lazım. Yani 150 bin liraya arabam var, motor veriyorlar şimdi. Ben bu arabayı ucuz alıyorum. Neden bana ucuza veriyorlar? Bir sorgulaması lazım. Yani bir bana bir şey sor. Ya paraya mı sıkıştı diye. Abiye sordum. Abi dedim, sen dedim hani bu arabayı dedim yani uygun aldığını düşünüyor musun? Evet dedi. Peki dedim hiç sorguladın mı ben bu arabayı neden uygun alıyorum diye dedim. Sana ne söyledi bu arkadaş dedim. Ya dedi abi dedi benim dedi eniştem dedi Isparta'da yaşıyor.
Tamam.
Benim de dedi ben askeri personelim. Biraz borçlarım var. Askeriye dedi bu borç işi, haciz işi dedi hoş karşılanmaz. Benim bu parayı hemen ödemem lazım. Bu arabayı da hemen satmam lazım. Eğer yarın geldin geldin. Yarın gelmezsen dedi ben dedi arabayı enişteme satacağım. Eniştem de dedi arabanın parasının dedi birazını ödeyecek bana. Geri kalanını da vade yapmak istiyor. Ben de vade olunca enişteme vermek istemiyorum arabayı. Yarın gelirsen, hemen gelirsen arabayı 150 bin liraya veririm dedi.
Ulan benim bile inanasım geldi lan valla. Şimdi bu durumlarda herhalde şöyle alıcıda da şöyle bir şey oluyor herhalde. Ulan herhalde uygun arabayı bulduk. Hemen gidelim. Motor üflesi sorun değil ama <laughs> öyle düşünüyor herhalde abi.
Yüksek ihtimalle.
Yani aynen öyle.
Kaptırıyorum bir de. Tek iletişim kurduğun insan olunca
Evet, insan kendini kaptırıyor.
Velhasıl bu dolandırıcı arkadaş benim kuzenin arabanın fotoğraflarını istiyor. Arabayı ilana atıyor.
Kendi satıyor.
Kendisi sarı sayfaya ilan atıyor. 165 bin lira para yazıyor sıddık.
<laughs> 15 lira kâr fazla da koymamış.
Ondan sonra
Nasıl valla? 15 lira kar olmuş, doğru.
Aynen.
pazarlık ediyorlar abi. Durumunu da izah ediyor. Böyle böyle işte ödemem lazım ben askeri personelim diye. 150 bin liraya pazarlık ediyor. Bunun sonucunda Eskişehir'den bir abimiz geliyor. Orada arada biz olmasaydık. Yani benim aslında bir önemim yok. Bir başkası da olsa anlayabilirdi ama onlar o işin heyecanıyla.
Evet.
Birisi arabam 260 bin liraya satılıyor diye seviniyor. Birisi de 150 bin liraya araba alıyorum diye seviniyor, ses çıkarmıyor. İki taraf da mutlu. Sağ olsun noter abi, noterde çalışan personel abimiz dedi ki ben bu imzayı almam kesinlikle dedi. Abi dedim sen merak etme ben de bu imzayı attırmam zaten. Şimdi herkes şokta sıttık. Olayın mühimmiyetini anca anladılar. Dedim ki ver bakalım telefonu arayın şunu. Ya biz de orada bir yalan söyledik. İnanmıyorlar dolandırıcı olduğunu. Sıttık, ikna edemiyorum ikisini de.
Kafa kapılmış herhalde abi.
Adamdan duymak istiyorlar.
Şimdi insanın basireti kapanır, dili bağlanır derler ya, herhalde bu olay o olay Ali abi.
Aynen öyle. Yani biz noterde çalışan abi ben ikna edemedik orada. Dedim ki arayın. Bakalım ne diyecek.
O ara beni arasaydın ben satarım size bir araba. Yine ki verdim. <laughs>
<laughs> Gıyabında dedim, söyledim işte ben Isparta şu noterliğinden arıyorum. Böyle böyle bir işlem yapılıyor. Yanımızda da emniyet personelleri var. Şu işin aslını bir anlatın. Hoparlör açık dedim. Pat suratımıza kapattı telefonu. Orada ikna oldular. O kadar söyledik, dil döktük. Bakın birinizin parası ya da arabası burada gidecek. Hala ikna olamayan insanlar, adam orada telefonu yüzümüze kapattı.
Kapatmasa bu ticaret olmuyordu yani.
Emniyet personeli yanımızda şu an hoparlör açık sizi dinliyor dediğimiz için.
Orada ikna oldular. Noter abi diyor siz diyor niye dondunuz kaldınız? Sevinin diyor ya, birinizin parası ya da arabası gidecekti.
Evet.
Dedi ben size bir çay kahve ikram edeyim falan. Adam mutlu oldu, tamam mı? Hani onların o gerginliğinden, o suratın ifadesinden indik aşağıya. Herkes şöyle bir oksijeni çekti içine. Abi dedi ki, dedi ben buna yedek anahtar yaptırdım, onun parası ne olacak dedi. Kayınpeder dedi ki, oğlum bir yedek anahtarı mı kaldı dedi, paran gidiyordu dedi.
Aynen öyle.
Ondan sonra benim kuzen de dedi ki abi masrafı neyse ben veririm yedek anahtar. Tamam bizim yedek anahtarımız yoktu. Biz kullanırız, sıkıntı yok.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Ondan sonra kaç para yaptırdın? İşte 800 liraya. Tamam abi ben gönderirim sana dedi. Abi diyorum ki abi yemek yiyelim. Ben de yemek yiyecek ki halimi kaldı diyor. <laughs> Çayımızı kahvemizi içtik. Dedim abi bak bunların hepsi bir tesadüf. Bu vesileyle senin Isparta'da tanıştığın bak iki tane güzel kardeşim var. Burada bir işin olur. Ara sor, yolun düşer. Gel yemeğimizi ye, çayımızı iç, misafir edelim. Bizim de dedi Eskişehir'de dedim bir abimiz oldu. Bu vesile tanıştık.
<laughs> Vallahi ucuz atlatmışsınız abi ya.
Öyle yolcu ettik abiyi. 150 bin liraya arabayı alamadan gitti abi.
Abi Allah gelmiş geçmiş etsin. Vallahi ucuz atlatmışsınız ya. Herhalde o anda biri araba alacağım heyecanıyla, biri araba satacağım heyecanıyla dili bağlanıyor, dimağı bağlanıyor, bir şey görmüyor.
Aynen. Evet evet.
Bir de şöyle bir şey biliyorum herhalde. Dolandırıcılık olmadan bile polise şikayet etsek, yeni olmuştu bir arkadaşın başına gelmişti bu böyle bir şey. Dolandırıcılık olmadan polise şikayet edersek polis diyormuş ki yani bildiğim kadarıyla fiil işlenmediği için biz buna bir işlem yapamayız diyormuş abi.
Tabii tabii yani bence de öyle. Çünkü mantık dışı dolandırıcılık olmadan sen şikayette bulunsan hani gerçekleşmiş bir durum yok. Ya bir de şöyle bir durum var. Sıddık yani sarı sayfalarda çok fazla oluyor. Ben bile bir ara kapora kaptırdım. Yani benimle ilgili değil aslında. Bir arkadaşıma dedim ki ya dedim bir araba buldum. Arayıp konuşsana. Ben de o gün biraz kırgınım böyle, hiç konuşasım yok. Telefonla pazarlık edesim yok. Arabanın rakamı da böyle mantıklı bir rakam vardı. Araba alıp satıyoruz ya.
Kalbin gıdıklıyor bu aralar.
Aynen. Ya dedim bir ara pazarlık et. Olursa dedim şu arabayı alalım. Araba da Denizli'den ilana girmişler. Gönderdim arabanın ilanını. 15 dakika sonra arkadaş beni aradı. Tamam birader hayırlı olsun dedi. Ne hayırlı olsun? Bahsi geçen araba Renault Fluence 2014 model. Dizel otomatik touch paket.
Of.
Tabii o zamanki piyasası 450-460 bandında 415 bin liraya dedi. Pazarlık ettim dedi. Hayırlı olsun. Arabada 430 bin lira yazıyor. Dedi bir IBAN gönderdim. Arkadaşım bana bir 1000 lira IBAN gönderdi dedi. İyi tamam dedim, yarın gideceğiz dedi. İyi tamam dedim. Ben de arkadaşım konuşunca hani güveniyorum ya. Arkadaşım da galerici bu arada.
Sen de ikna oldun.
Ben de ikna oldum.
1000 lira gitti.
1000 liraya gönderdim. Araba hala ilanda. Hani kapora gönderdik ilandan kaldırsın diye. İlanda duruyor. Diyorum ki ilandan kaldırma arabayı. Bir ara konuş. Kardeşim sen muhatap oldun adamla bir ara. Ya dedi şu an dedi çalışıyormuş, keresteciymiş falan. Ondan sonra tamam abi vaktim olmadı kaldıracağım diyor dedi. Abi 2 saat geçti hala duruyor araba ilanda. Dedim ki bu işte bir iş var. Arıyorum telefonlara bakmıyor. Açmıyor.
Sen ara diyorum. O arıyor. Onun telefonlara zaten bakmıyor. Bizim öyle 1000 lira da gitti. Ben peşine düşmedim. Çünkü dolandırıcı hiçbir şey çıkmıyor. Başına gelen arkadaşlarım da oldu. Akabinde bir şey çıkmıyor. Uğraşmak nafile dedikleri bir şey var. Onu da nasıl yapıyorlar bilmiyorum. Çünkü bir IBAN numarası veriyor. Bir isim soy isme gönderiyorsun.
Evet.
Bunun karşılığında nasıl bir şey çıkmıyor? Ben ona da hayret ediyorum.
Şöyle herhalde abi, bir şey çıkıyor ama bir şey hemen çıkmıyor. Bir sene sonra falan çıkıyor diye düşünüyorum ben. Bizim tanıdıklar başına geldi ama bir sene sonra aldı 1000 lirayı. Anlatabildim mi? Şimdiki 1000 lirayla bir sene sonraki 1000 lira bir değil.
Öyle tabii.
Adam 3 kere mahkemeye gitti geldi.
Aynen.
2 kere bulundu. En son karşı tarafın hesaplarını icra kondu da anladın mı? Öyle 1000 liraya almıştı. Ya aslında çıkmıyor değil de çok uzun süreler çıkıyor diye biliyorum ben abi. Böyle bir durum var. Allah Teala kimsenin başına dolandırıcılık vermesin abi ya.
Abi senin de izleyicilerin başına böyle bir şey gelirse ya da gelmiş olan varsa hem yorumlarda onlar da başına geleni kısaca anlatabilir. Biz de en azından farklı bir dolandırıcılık hikayesi varsa biz de tecrübe edebiliriz.
Yahut da aynı yahut da yakın şehirdeyseniz de biz gelebiliriz, sizi ziyaret edebiliriz, sizinle çekebiliriz arkadaşlar. Allah Teala kimsenin başına böyle bir şey vermesin. Yani düşman başına derler ya abi.
Yani inşallah. Evet.
Aynen öyle. Arkadaşlar bu arada bu tür dolandırıcılıkların olmaması için biliyorsunuz bizim de kendi sosyal medya hesaplarımızda kurduğumuz bir sistemimiz var. Aracını hızlı satmak isteyen takipçilerimiz bizlere ulaşıyorlar. Uzman ekibimiz araçlarına bir değer veriyor. Ve sizlere bir fiyat sunuyoruz. Sunduğumuz fiyatta kabul ederseniz araçlarınızı sosyal medya hesaplarımızda yayınlıyoruz arkadaşlar. Burada bu dolandırıcılık olayını minimalize etmeye çalışıyoruz. Bundan dolayı da arada biz varız. O da dolandırılmak istemiyor. Alıcı da dolandırmak istemiyor.
Evet.
Biz de iki hem alıcı hem satıcı arasındaki güven firması olmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Bizlerin de böyle bir sistem var. Aracını hızlı satmak isteyen takipçilerimiz de aşağıda bırakmış olduğumuz sosyal medya hesaplarımızdan bize ulaşabilirler. Ekibimize detaylı bilgi alabilirler arkadaşlar. Bu konuda da bilginiz olsun. Bu videomuzdan bu kadar arkadaşlar. Ali abi zaten eski videolardan biliyordunuz. Şimdi artık iyice kafanıza kazındı. Ulan arkadaş exper bile bu da dolandırılıyorsa biz ne yapalım? <laughs> İşin sonu şuraya varıyor. Yani nasipten öte köy yok bir ama tabii bizler de eşeğimizi sağlam kazığa bağlamamız gerekiyor.
Kesinlikle, kesinlikle.
Noter araçta rehin harç borç yoktur, satışa engel bir durum yoktur demeden kesinlikle parayı göndermiyorsunuz arkadaşlar. Uyarı olsun size. Diğer tarafta para hesabına geçmeden bakın bildirim geliyor ayrı, bildirim gelmesi ayrı, parayı hesapta görmeniz ayrı. Parayı hesabınızda görmeden kesinlikle imza atmıyorsunuz arkadaşlar. İnşallah bundan sonra kimse dolandırılmaz. Herkes dürüst ticaret yapar, okkalı güzel ticaret yapar arkadaşlar.
İnşallah, inşallah.
Bu videomuzdan bu kadar. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi lütfen unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşürüz arkadaşlar.